Yeni bir Maskelerimiz programında sizlerleyiz. Ben Salih.
Ben Sinem. Geçen hafta seyircilerimizin sorularını yanıtlamış olmamız onları çok mutlu etmiş. Bizler de sizlerden soru aldıkça çok mutlu oluyoruz. Lütfen sorularınızı bizlere iletmeye devam edin. Salih, istersen bu haftaki programımızda göç konusunu ele alalım. Ne dersin?
Evet, çünkü burada çok önemli bir konu göç. Bu hafta göç konusunu işlemek istedik. Çünkü Türkiye'den Avrupa'ya gelen birçok göçmenler var. Bu programda özellikle son zamanlarda Almanya'ya gelen veya gelmek isteyenler için çok önemli bilgiler olacak Sinem.
Evet, kesinlikle.
Biliyorsun son zamanlarda başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın birçok şehrine yoğun bir göç oldu. Son 4 yıla baktığımız zaman özellikle 2020 yılında 40 bin kişilik bir göç olmuş. 2021 yılında ise 36 bin kişi gelmiş.
Covid'den dolayı düşmüş sanırım, değil mi?
Covid'den dolayı bu sayıda biraz düşüş görüyoruz. 2022'de 50 bin kişi olmuş bu sayı. 2023'te de 60 bin kişiye yakın insanımız Avrupa'ya, daha doğrusu Almanya'ya göç etmişler.
Çok ciddi bir rakam.
Son 4 yıla baktığımız zaman Sinem, yaklaşık 150 bin ile 200 bin kişi arasında insanımız Türkiye'den Almanya'ya gelmiş. Burada kesin bir rakam veremiyoruz çünkü gelenler olduğu gibi gidenler de oluyor. Biliyorsun son zamanlarda gönderilen insanlar da var.
Ve gönderilecek olanlar da.
Gönderilecek olanlar da var. Dolayısıyla tam bir sayı vermemiz mümkün değil ama gerek işte Alman İstatistik Enstitüsü'nün söylediği bilgiler, gerekse diğer araştırmalar bize bunu gösteriyor. Genel olarak zaten baktığımız zaman Sinem, 3 milyondan fazla insanımız Almanya'da yaşıyor. Yani Almanya'da ciddi bir Türk veya Türkiye'den gelen insanların popülasyonu var.
Bu İzmir şehri kadar bir rakam ediyor aslında.
Evet, Türkiye'nin büyük bir şehri kadar bir rakam söz konusu.
Evet.
Son dönemde geçmiş dönemden farklı olarak beyaz yakalıların çok fazla geldiğini görüyoruz. Beyaz yakalıdan kastımız nitelikli iş gücünün çok fazla geldiğini görüyoruz. Bu göçmenlerin, burada yaşayanların Almanya'da eski göç edenlerle, daha önce gelmiş olan eski göçmenlerle ve kendileri gibi yeni gelenlerle, bir de Almanlarla ilişkileri var. Programımızda bunlara değineceğiz. Burada şu soru akla geliyor Sinem. Türkiye'den yeni gelen, yeni nesil göçmenler ne tür maskeler kullanmak zorundalar?
Mesela yerel kültüre ve sosyal normlara uyum sağlamak için uyum sağlama maskesi kullanabilirler ya da çift kimlik maskesi. Bu ne demek oluyor? Türk ve Alman kimliklerini bir arada yaşayabilmek ya da dengeleyebilmek amacıyla kullanılan maskeler. Yani aile içinde Türk kültürünü yansıtmak isterken toplumda daha çok Alman kültürüne yakın bir tutum sergileme arzusunu ifade eder bu aslında. Ayrımcılık ve dışlanma maskesi ise yeni nesil göçmenlerin işte zaman zaman kendilerini yetersiz hissetme maskesi takmalarına neden olabilir. Bu da birazcık da kendilerini sosyal ortamlarda geri çekme arzusunu ifade edebilir. Kültürel farkındalık maskesi hem geleneksel değerleri hem de kültürel mirası sergileme arzusunu ifade ederken duygusal kaçış maskesi ise yaşadıkları stres ve kaygılardan uzaklaşma isteğine bağlı olan bir maskedir.
Salih, ilk başta bahsettiğin eski göç edenlerle ve onların çocuklarına dönersek, onlarla yeni nesil göçmenler neden anlaşmazlıklar yaşıyorlar?
Bunun en temel sebebi aslında göç etme nedenlerinin farklı olması. 1960'lı ve 70'li yıllarda gelen misafir işçi olarak buraya gelen insanlarımız amaçları kısa süre burada kalıp geri Türkiye'ye dönmekti. Hatırlarsan o dönemde işte bir traktör alalım geri dönelim veya bir tarla alalım geri dönelim düşünceleri çoktu.
Evet. Hepsinin amacı geri dönmekti aslında.
Bu tarz insanlardan birçok tanıdığın ya da duydukların da vardır.
Kesinlikle, yani özellikle de çevremizde bunları çok duyduk ve gördük de hatta ben çok net hatırlıyorum, o zamanlar gelenler hepsi böyle büyük büyük evlerde yine de bir arada yaşama arzusunu barındırıyorlardı içlerinde.
Toplu yaşam çok fazlaydı çünkü endişeleri vardı.
Evet, evet,
Ve bu insanların entegrasyonları çok zor olmuştu burada. Ve eğitim seviyeleri maalesef birçoğunda çok düşüktü. Ama yeni nesil göçmenlere baktığımız zaman Türkiye'de özellikle Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal sorunları sebebiyle buraya gelmiş olduklarını görüyoruz. Ve bu insanların birçoğu yüksek eğitimli ve entegrasyonda da görece daha hızlı şekilde, daha hızlı bir entegrasyona sahip oluyorlar.
evet. Hı hı.
Genel olarak ilk göç edenlerin Türkiye'ye bağlılıklarının çok yüksek olduğunu görmekteyiz.
Hı.
Yani bu insanlar Türkiye'de kurdukları bağları daha güçlü.
Çünkü burada kendi içlerinde de kalmaya devam ettiler bence. Ondan biraz da ondan kaynaklı olabilir.
Tabii hani dışa doğru açılamamanın vermiş olduğu hani ve oraya bir an önce dönmek hissi bunu çok neden oldu.
Evet. Bir de bugünkü kadar imkan da yoktu o zaman. Yani bugünkü gibi işte damak tatlarına uygun yerlerin olması, alışveriş yapabilmeleri, kendi içlerinde yine dışarıda bir hayat sürebilmeleri imkanları çok düşüktü o zamanlar. Şu an artık bu değişmiş durumda.
Tabii gelişen teknoloji de buna çok fayda sağladı. İnsanlar artık birçok noktayı görüyorlar, buluyorlar ve teknolojinin nimetlerinden faydalanıyorlar.
Kesinlikle evet. Hı hı.
O zaman böyle şeyler yoktu.
Evet.
Farklı bir konu da bu insanlar, yeni gelen göçmenler dünyaya daha çok entegreler. Dediğim gibi bu teknolojik imkanları çok daha aktif kullanıyorlar. İnternet teknolojileri başta olmak üzere bunlara çok hakimler.
Bir de buraya gelmeden önce de bilgi edinebiliyorlar. Onlar da eski göçmenlerde yok tabii ki böyle bir imkan.
Tabii bilgi edinebiliyorlar, bu konuyla ilgili yayın yapanları izliyorlar veya bir sorunları olduğunda hemen ona cevap bulacak imkanları çok daha fazla oluyor.
Evet.
Kariyer hedeflerinin çok belirgin olduğunu görüyoruz. Yani kafalarında burada yapmak istedikleri mesleklere ilişkin çok ciddi hedefleri var.
Hı hı.
Alman toplumunun bir parçası olma istekleri çok fazla. Yani buraya bir an önce adapte olmak ve burada uzun süreli bir hayat kurma istekleri var. Dolayısıyla bu iki grup arasında başta göç etme nedenleri olmak üzere birçok farklılıklar var. Ve bu çatışmalara sebebiyet verebiliyor.
Evet.
Çok doğal bir şey aslında. Ama biz burada kendi kimliğimizle burada yaşamak istiyorsak bu çatışmaları en aza indirip bir uyum sağlamak zorundayız.
Hı hı.
Eski Nesilden gelen insanlarla burada yeni nesilden göçenler arasında bir uyum olması gerekiyor. Sinem, burada şu soru akla geliyor. Almanya'ya sonradan gelen gençlerin kimlik sorunları nasıl şekillenir?
Evet, burada çok aslında birkaç nokta sayabilirim bu konuyla ilgili. Yani mesela Türk kültürüne bağlı kalma isteğiyle Alman kültürüne uyum sağlama arasındaki yaşadıkları çatışmadan dolayı bir kimlik sorunu yaşayabilirler. Bu da onun için bir zemin hazırlar aslında baktığımızda. Ayrıca bazen burada ırkçı tutumlara da maruz kalabiliyorlar. Bu da biz ve onlar kavramını hissetmelerine yol açabiliyor maalesef. Dil sorunları en büyük sorun aslında hem eğitim konusunda hem iş konusunda onları yetersiz hissetmelerine neden olabiliyor.
Evet.
Sınırlı sayıda ilişki kurmalarına, arkadaşlık edinmelerine neden olabiliyor maalesef çoğu zaman.
Dil her şeyin başı zaten biliyorsun. O olmayınca bir sonraki aşamaya geçilemiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle, kesinlikle öyle. İlave olarak da ailelerinden gelen geleneksel değerlerle bulundukları toplumun modern yaşam biçimleri arasında bir sıkışmışlık hissedebilirler. Yani aile içinde daha geleneksel yaşamak zorunda hissedebilirler kendilerini ama dışarıda toplumda maalesef öyle.
Dışarıda farklı bir ortam var.
Tüm bu saydığım sorunlar aslında gençlerimizin hem bireysel kimliklerini hem de sosyal entegrasyonlarını etkileyerek uzun vadede psikolojik ve sosyal sorunlara neden olabiliyor maalesef.
Bu saydıkların gurbette kendimizi neden yalnız hissettiğimizi de aslında açıklıyor.
Evet.
Çünkü yalnızlık burada en büyük sorunlardan bir tanesi. Bu yeni nesil göçmenler için de çok ciddi bir sorun. Almanya'da doğan gençler benzer kimlik sorunları yaşıyorlar Sinem, biliyorsun. Bu durumun gerek psikolojik etkileri olduğu kadar sosyolojik de bir etkileri var.
Evet.
Yalnızlık da bunlardan bir tanesi. Bu insanlar iki kültür arasında genellikle sıkışmış hissediyorlar kendilerini. Yani hem Alman kültürü hem de Türk kültürü arasında ciddi bir sıkıntıları var. Burada halk diliyle biz buna ne tam buralık olmuşlar ne de tam Türkiye'lik olmuşlar diyoruz.
Hatta biz de bunlarla karşılaşıyoruz yani ya da karşılaşıyorduk daha doğrusu. İşte Türkiye'ye gittiğimizde Almancı, buradaysa yabancı <laughs> olarak.
Yabancı, <laughs> evet. Her iki tarafta da rahat edememe söz konusu olabiliyor.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Bir de en büyük zorluklardan bir tanesi kraldan daha fazla kralcılar var. Ben bunları da şöyle tarif ediyorum.
Hı hı.
Burada işte genellikle ilk kuşaktan sonraki gelmiş, işte bir şekilde doğduğundan beri Almanca bilen ve kamu kurumları vesaire yerlerde çalışan insanlarımız var. Bunlardan da bazıları maalesef hani daha sonradan gelen insanların sıkıntılarını görmezden gelebiliyor.
Hı
Eğitimdeki fırsat eşitsizlikleri Türkiye'deki insanların en büyük sorunlarından bir tanesi. Buraya geldikleri zaman akademik ve mesleki anlamda bir şeyler yapmak istiyorlar.
hı. Hı.
Ama bu tür durumlarla karşılaştıklarında bunların moral ve motivasyonları çok düşüyor. Sinem, tüm bu saydıklarımızın psikolojik ve sosyolojik etkileri nelerdir?
Evet, burada birkaç tane sayabilirim aslında.
Hı hı.
Şöyle ki, kimlik belirsizliği ve gelecek kaygısı nedeniyle işte kaygı bozukluğunun başta gelmesi aslında bu çok önemli bir nokta. Ayrıca dışlanma ve kültürel çatışmalar nedeniyle depresyon ve yalnızlık hissi artabilir. Senin de az önce saydığın gibi.
Evet.
Toplum tarafından kabul görmeme duygusu öz saygıyı zedeler, iki kültür arasında kalmaksa kimlik karmaşasına yol açabilir maalesef. Kültürel farklılıklar ve dil sorunları ise sosyal izolasyonu arttırarak bağlantıları zayıflatabilir. Bu da yine yalnızlık hissine neden olabilir.
Zayıflatıyor, evet.
Geleneksel ve modern değerler arasındaki yaşanan çatışmalar aile içi gerginliklere neden olabilir. Eğitim sistemi ve arkadaş edinme zorlukları ise akademik başarısızlık ve sınırlı sosyal ilişkilerle sonuçlanabilir maalesef. Ayrıca kültürel cinsiyet rolleri ise yeni nesil göçmenlerin en büyük yaşadıkları sorunlar aslında baktığımızda.
Evet.
Özellikle genç yaşta başlayan bu tarz sorunlar, işte genç yaşta başlayan psikolojik ve sosyolojik sorunlar maalesef ki yetişkinlik döneminde de devam edebilir. Bu da ciddi sorunlara yol açabilir. Benim şimdiye kadarki mesleki hayatımda en sık karşılaştığım sorunlardan biri madde bağımlılığıdır maalesef.
Evet, burada madde bağımlılığı çok önemli bir konu. Bunu biraz açabilir misin?
Tabii. Şöyle ki madde bağımlılığı, kimlik karmaşası ve sosyal entegrasyon sorunları yaşayan gençlerimizde oldukça fazla görünür. Özellikle kimlik belirsizliği ve ayrımcılık gibi durumlarda yüksek stres ve anksiyete yaratır. Ve burada da madde bağımlılığı bir kaçış yolu olarak görülür ve maddeye sığınılır aslında burada bakıldığında. Ayrıca yalnızlık hissi de gençleri madde kullanımı yönlendiren önemli bir faktördür.
Peki son dönemde biliyorsun erişimin kolay olması da bu bağımlılığı sence arttırdı mı?
Kesinlikle öyle. Ayrıca desteksiz aile ortamları da sağlıklı başa çıkma mekanizmalarının gelişimini engelleyebilir gençlerimizde. Toplumda kabul görmeme hissi ya da eğitim ve iş bulma konusundaki zorluklar da işte öz saygımızı, öz değerimizi düşürebilir ve kendimizi yetersiz hissetmeye yol açabilir maalesef. Ve bu da yine bir şekilde bir kaçış yolu olarak görünerek madde bağımlılığına sığınmaya yol açabilir bakıldığında. Burada gençlerin her konuda desteklenmesi ve onlara anlayışla yaklaşılması çok önemlidir.
Hı hı.
Yani onları anlamak, bunların bu sorunların neden ortaya çıktığını, neden bu tarz sıkıntılar yaşadıklarını anlamak burada çok önemlidir. Kesin.
Madde bağımlılığı çok önemli ve geniş bir konu.
Evet, kesinlikle.
Çok küçük yaşlara indi madde bağımlılığı biliyorsun.
Evet.
Bunu daha geniş bir programda istersen beraberce ele alalım. Göçe geri dönersek dördüncü nesil artık biliyorsun burada yetişmeye başladı ve nasıl bir dördüncü nesil yetişiyor burada Sinem?
Hı hı. Hı hı. Almanya'daki dördüncü nesil Türk gençliği aslında baktığımızda Türk ve Alman kültürleri arasında şekillenen bir kimliğe sahiptir. Bir yandan kimlik karmaşasına yol açarken bu durum aynı zamanda da zengin bir perspektif de sunar aslında baktığımızda. Almanca ana dil düzeyinde konuşulurken Türkçe bilgisi değişkenlik gösterebilir gençler arasında. Eğitimde fırsatlara sahip olmalarına rağmen yine de entegrasyon sorunları yaşayabiliyorlar ya da o eğitime ulaşma zorlukları yaşayabiliyorlar ya da o eğitimleri tam istedikleri şekilde değerlendirememe sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Kariyer hedefleri ise hem Türk hem de Alman beklentilere göre şekillenebilir. Aile yapılarının geleneksel olsa da gençlerde bireysel özgürlük arayışında içindedirler aslında ve bu da aile içi çatışmalara yol açabilir maalesef.
Ayrıca ayrımcılık ve dışlanma, bunları daha önce de saymıştık zaten. Bu yeni nesil Türk gençliğimizin de maalesef ki sorunlarından biri. Kimlik arayışlarını zorlaştırıyor ve psikolojik ve sosyolojik yine sorunlara neden olabiliyor maalesef. Sonuç olarak dördüncü nesil Türk gençliğimiz zengin bir kültürel geçmişe sahip olmalarına rağmen yine de kimlik arayışı, eğitim hedefleri ve sosyal etkileşimlerinde önemli zorluklarla karşı karşıyadırlar.
Evet. Burada Sinem aslında olayın iki farklı boyutu olduğunu görüyoruz. Birinci boyutu, burada yaşayarak Türkiye'ye tatillere gittiği zaman insanların sanki oradan bir düşman gelmiş gibi görmelerinden çok rahatsız olduklarını gördüm ben. Gerçekten de öyle. Baktığımız zaman insanlar zaten bir tatil zamanları var.
Hı hı.
Zar zor gidebiliyorlar. Oradaki insanlar o kadar farklı davranıyor ki hani bu insanlar kendilerini çok kötü hissediyorlar. Zaten burada birçok sorunları var.
Evet.
Oraya da bir kafa dağıtmaya gidiyorlar, biraz rahatlamak için gidiyorlar ama oradaki insanlar da ekonomik sebeplerden, farklı sebeplerden buraya karşı olan isteklerinden veya tutumlarından dolayı buradaki insanlar düşmanmış gibi davranıyorlar.
Tabii ki de yani sonuçta biraz da bir ön yargı konusu da var burada sanırım. Yani Türkiye'ye gittiğimizde örneğin orada işte sizin hayatınız orada çok güzel, çok güzel bir yaşam sürdürüyorsunuz şeklinde ya da kıskançlık olabilir. Yani buradaki yaşayanlara karşı kıskançlık ya da oradakilerin buraya gelme arzusunu bu kapsayabilir, neden olabilir. Yani bunlarla çok sık karşılaşıyoruz ya da duyuyoruz çevrelerimizden.
Çoğu zaman insanlarda işte pembe bir manzara yaratılıyor biliyorsun. Hani burada her şey çok günlük güneşlikmiş gibi. Ama maalesef her şeyin bir zorluğu var. İnsanlar birçok zaman bu zorlukları anlatmıyorlar. Hani en temelinden bahsedersek dil sorunu.
Evet.
Bir kere siz buraya geldiğiniz zaman en büyük sorununuz dil sorunu. Çünkü dil olmadan diğer hiçbir aşamaya geçemiyorsun.
Hatta Salih istersen bir programımızda da hayaller gerçekler gibi bir konuyu ele alıp bunları işleyebiliriz. Hani
Çok güzel aslında, çok güzel bir fikir çünkü gerçekten hayallerle gerçekler uyuşmuyor. Bunu böyle bir dile getirmek çok faydalı olacağını düşünüyorum.
evet.
Çünkü insanlar şey düşünüyor. Hani oradaki insanlar bizim buraya gelmemizi istemedikleri için böyle davranıyorlar. Halbuki alakası yok. İnsanlar iyisiyle kötüsüyle anlatmaları gerekiyor. İyi yanları var, kötü yanları var.
Hı hı.
İkisini beraber anlatacaksın ki çünkü her gelen insan aynı yapıda değil. Bazı şeyler onun yapısına uyar, bazı şeyler uymaz.
Evet.
Herkes kendisine göre ayarlaması lazım bunu. Dediğimiz gibi hani en büyük sorunlarından bir tanesi dil sorunu. Çünkü dil olmadığı zaman başlıca entegrasyon sorunları başlıyor. Sinemciğim, burada empati yapmamız çok önemli. Şimdi bizim ülkemize baktığımızda gerek savaşlardan gerekse Orta Doğu'daki gelişmelerden bir sürü göç geldi. Farklı farklı ülkelerden. Bizim insanlarımız nasıl bu göçün bir kısmına olumsuz yönde davrandıkları ve düşündükleri için Almanların da bizim buraya gelmemizden belki rahatsız olmaları mümkün olabilir ama olmayabilir. Bu kişiler arasındaki düşünceye göre değişir.
Peki sence buradaki Almanlar bizim Türk gençliğimize ya da yeni nesil göçmenlerimize nasıl bakıyorlar?
Yani onlar ilk bekledikleri şey tabii ki burada bir takım nitelikli iş gücüne açığı olduğu için o insanların bu topluma bir katkı sağlamasını bekliyorlar.
Burada ister istemez Alman kültürüyle de uyuşmazlıklar olabilir ama bu kişiye bağlı. Yani burada dikkat edilmesi gereken nokta insanlarla diyalog kurabilmek ve temel sosyal hayatı olumsuz yönde etkilemeden yaşamak çok önemli.
Hı hı. Ön yargıları var mıdır sence?
İster istemez ben olduğunu düşünüyorum. Çünkü empati kurmamız gerekiyor. Biz kendi ülkemizde dışarıdan göç alan insanlara nasıl bakıyoruz? Ama şöyle olsaydı nasıl bakardık? Biz dışarıdan çok nitelikli insanları almış olsaydık ülkemize, eğitimli, ülkenin gelişmesine katkı sağlayacak insanlar olsaydı, tabii ki düşüncelerimiz değişirdi.
Hı hı. Burada aslında entegrasyon değil mi en önemli nokta? Yani bir yandan kendi kültürümüzden de ödün vermeden ya da kimliğimizden ödün vermeden yine de yaşadığımız topluma entegre olmamız çok önemli.
Tabii. Çok önemli çünkü bizim bu insanların kalkıp Türkçe öğrenmeleri gibi bir şey düşünmek hayalperestlik olur. Dolayısıyla biz bir şekilde onların dilini öğrenip onlarla diyalog kurmamız gerekiyor. Kültürel ve inansal farklılıklardan dolayı asimile olmadan burada entegre olabilmek çok önemli. Çünkü asimile olmak başka bir şey, entegre olmak başka bir şey.
Evet.
Bazen de bu ayrımı kaçırıyor insanlar. Bir bakıyorsun ki tamamen her anlamda kendi benliklerinden uzaklaşmışlar ve asimile olmuşlar.
İstersen burada seyircilerimize de bir soralım. Hani sizler ya da çevrenizde tanıdıklarınız, aile bireyleriniz, Almanya'daki ya da Avrupa'daki entegrasyon süreciniz nasıldı? Ne tür zorluklarla karşılaştınız ya da hala karşılaşıyor musunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer isminizin gizli kalmasını istiyorsanız da mail yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz.
Burada şu konu çok önemli Sinem. Başarılı bir entegrasyon denilince insanların neleri başarmış olmaları gerekiyor başarılı bir entegrasyon için.
Ya burada hem kendi kültürüne hem de yaşadığın toplumun kültürüne aslında saygı göstermek, kendi kimliğinden ödün vermeden, kendi benliğinden ödün vermeden, bir yandan da kendi kültürel değerlerine de hala sahip çıkarak yine de toplumun bir parçası olabilmek aslında burada önemli olan.
Sinem, bir de şunu gözlemledim. Türkiye'den gelenlerle burada yaşayanlar arasında bir yardımlaşma konusunda sıkıntılar var. İnsanlar burada birbirleri arasında yardımlaşmalarının çok düşük olduğunu gördüm. Biraz şöyle bir şey denir ya hani bizde misafir misafiri istemez, ev sahibi hiçbirini istemez. Biraz öyle bir durum var sanki. Sen neler düşünüyorsun bununla ilgili?
Evet, böyle bir şey gözlemleyebiliyoruz gerçekten dediğin gibi ama bu da biraz insanların bulundukları topluma, ülkeye bağlı olan koşturmacalarından kaynaklı bir durum. Yani yoğun yaşıyorlar. Bu iş yerinde olsun, evde olsun, çocuklarla olsun. Yani burada biliyorsun sürekli bir yerlere koşturma çabası, koşturma ihtiyacı ya da koşturma zorunluluğu var maalesef. Yani o yüzden hani kendileriyle mi uğraşsın, kendi psikolojik sorunlarıyla mı uğraşsınlar, kendi sosyal uyumlarıyla mı uğraşsınlar, yoksa yeni gelenlere mi yardımcı olsunlar? Biraz da sanırım bundan kaynaklı. Çünkü az önce saydığım psikolojik sorunları da bununla göz önünde bulundurursak burada yaşayanlar, burada doğup büyüyenler ya da ilk gelen göçmenlere de baktığımızda onlar da hala tam olarak o sosyal uyumu sağlamış değiller maalesef.
Peki şöyle bir şey düşünüyor musun? İşte burada yaşayan insanlarda ya ben geldiğim zaman çok çektim.
O da bunları çeksin düşüncesi var mı?
Mutlaka vardır ama olmayabilir. Az önce saydığım nedenlerden dolayı da insanlar artık kimseyle uğraşma gücüne sahip değiller maalesef. Aile içi yaşadığımız çatışmalar olabilir. Bir yandan geleneksel aile yapıları, bir yandan özgürcü toplum. Yani bunların hepsini göz önünde bulundurursak hem dediğin olabilir hem de olmayabilir.
Ama bence biz bunu bu toplum olarak aşmalıyız ve birbirimize bu aramızdaki sıkıntıları gidererek daha destekleyen, daha yardımlaşan bir toplum haline gelmek zorundayız. Çünkü başka türlü farklı bir ülkede bir arada olmazsak yaşayabilmemiz çok daha zor olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle haklısın ama burada da biraz da yine farkındalık çok önemli. Yani kendimizin farkında olmamız lazım. Ne tür psikolojik sorunlar yaşıyoruz, ne tür sosyal uyum sorunları yaşıyoruz. Bunları farkında olup da onlarla ilgili yardım almak ya da onlarla ilgili kendimizi iyi hissedebileceğimiz, yine sağlığımızı koruyabileceğimiz yöntemler uygulamak çok önemli.
Aslında bugün konuştuğumuz şeyler çok önemli şeyler ama çok fazla bir geniş perspektifi olan bir konu. Biz bunu göç konusunu zaman zaman da böyle paylaşalım seyircilerimizle.
Aynen. Hatta seyircilerimizden geri dönüşler geldikçe, sorular geldikçe de tekrar bir programda ele alıp daha detaylıca da konuşabiliriz.
Evet. Bugün işlediğimiz göç konusu çok önemli bir konu. Daha sonraki programlarımızda da zaman zaman bu göç konusuna değineceğiz. Sinem, sen ne söylemek istersin son olarak?
Göç her zaman hayatımızın bir parçası olacaktır ve bu da psikolojik ve sosyolojik sorunlarını beraberinde getirecektir. Bunu lütfen unutmayın ve kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.